Merhaba arkadaşlar. Bugün e, size Watsons'ın Eylül sürpriz kutusunu açacağım. Gerçekten yine çok beğenerek ve seçerek e, almak istedim. Çünkü Ağustos ayındaki içeriklerden çok memnun kaldım. Ve dediğim gibi hediye olayı, sürpriz oluşu gerçekten çok güzel. E, bu deneyimleri sizinle paylaşmak istedim. E, lütfen daha fazla video için kanalıma abone olmayı be- ve beğenmeyi e, unutmayınız. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Size her şekilde yardımcı olacağım arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Evet. Bakalım. Baktığımız zaman ilk olarak Banat diş fırçaları. Orta medium. Deep Clean Black. Yani e, gerçekten diş fırçası çok gerekli oluyor ve sürekli değişmemiz gerekiyor. Aslında Banat kullanmıyorum ama e, deneyebilirim, neden olmasın. Ayrıca gelen misafirlere de ekstra diş fırçası vermemiz gerekiyor. E, evimde bulunsun. Şimdiden teşekkür ederim. Buraya gelelim. Bunun kutusu açılmış. Watsons'da aslında diğer kutumda böyle değildi. Ama nedense bu kutuda e, açıldığını görüyorum. Diş macunu. E, bu anladığım kadarıyla arkadaşlar organik bir marka. Organik marka. Kömürlü, it is vegan diyor. Vegan bir şekilde diş macunu çıkarmış. Şöyle gösterebilirim size. Evet. Gerçekten çok merak ettim. Ya kömürün diş macunları da kullanıyorlar. Çok etkili olduğunu söylüyorlar. Farklı bir markada da vardı. Ee, bir arkadaşım hatta çok memnundu. Ben kullanmadım ama bunu kullanacağım. Mutlaka deneyeceğim. Ee, siz de bunu deneyebilirsiniz. Bu şekilde koyalım. Evet, şuna bakalım. Evet. Bu da Dicora marka Shower Gel. Ee, bu da arkadaşlar duş jeli. Ee, shower gel olarak geçiyor. Ee, yeşil çaylıymış. Gerçekten denemek isterim. Hani bu markayı hiç kullanmadım. Genelde ben hep diğer markalardan kullanıyorum. Bunu da dene-, deneyerek, e, güzelse eğer tekrar devam ettirebilirim. Gerçekten güzel gözüküyor. E, boyutu da dört yüz milim. Gayet büyük. Bu arada diş macununun, e, şeyini söyleyeyim size. Milimini söyleyeyim arkadaşlar. Bu da yetmiş beş milim. Evet. Burada yine Revolution markasının, e, maskarasıyla karşı karşıyayız. Ya bunu hep göz, e, farı paletini denedim. Ben maskarasını denemedim. Maybelline'i kullanıyordum. Ama bunu mutlaka deneyeceğim. E, bunun da güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle Big Lash Volume Mascara X Large Volume Mascara.
Evet, bu ayda yine bir göz farı paleti koymuş Watsons bu kutuya. Ee, bunun da gerçekten şey ürünleri, e, renkleri pembe tonlarında, pembe ve kahve tonlarında. Bunu da deneyeceğim mutlaka, güzeldir. Yani çünkü diğer üründen gerçekten çok memnun kaldım. E, her rengi bir şahane. Ve en son olarak da kutumuzda e, Neutrogena Detox Maska, ma, e, pardon, maske. Deniz yosunu özlüymüş. E, bakalım. yüzde yüz hidrojen mask diyor. Serum etkiliymiş. Bir şişe dedek serum varmış. Bunu da kullanacağım. İyi geleceğini düşünüyorum. Zaten e, maskeleri çok seviyorum. Severek kullanıyorum. Bunu da bu şekilde kullanmış olurum. Evet arkadaşlar, bu ürünleri e, şöyle getirirsem şöyle koyalım. Evet. Bu ürünlere sadece yine altmış lira ve kargo parası ödedim. E, gerçekten bunların değerlerine baktığınız zaman e, bunlar yüz elli lira vesairedir ama bunu altmış lira ödeyerek hem de sürpriz bir şekilde kapınıza kadar gelmiş oluyor. E, gerçekten tavsiye ederim.